Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsanevi panter nasıl yakalanır, nasıl gözükür bununla alakalı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bulunduğum bölgedeki haritaya giriyorum şimdi. Bakın, normal panter kısmı burası, efsanevi panter kısmı hemen onun sağ üst çaprazına doğru kalıyor. Lakin efsanevi panterin gözükebilmesi için belli başlı bir görevi geçmemiz gerekiyor. Bununla da zaten bir video paylaşacağım. Ondan sonra buna gelebilirsiniz. Ne olduğunu gördükten sonra buna gelebilirsiniz. Öncelikle ben bu yaptığımdan dolayı e, yakalama işlemine geçeyim. Ben genelde hayvanları tüfekle öldürebilirsin dedikten itibaren e, dedikten sonra geliştirilmiş okla avlıyorum ya da zehirle, ama kafaya nişan etmen lazım. Kafaya sallarsan daha sağlıklı olur. Her şey için geçerli. Her hayvan için geçerli hemen hemen. Şimdi haritada gözükmüyor zaten soru işareti. Bakın. Caps Lock'a bastım. İstersen mouse'un ortasına da baka-, basabilirsin. Sorun yok, sana kalmış bir şey. O sarı işaretli olan alana doğru bir gidelim. Bir bakalım. Nerededir ne değildir diye. Bir şeye baktım o sırada. Onun için bekledim. Koşalım. Niye koşmuyorsak artık. Gördüğün gibi. Şimdi dışkı. İlk dışkı. üç kademeden oluşuyor zaten görebilmemiz için.
Let's see what we got.
Birincisini yakaladık.
This could take a while.
İkincisi zaten yerde işaret belli ediyor. Kimi zaman belli etmez. Dediğim gibi farenin ortasına ya da klavyeden caps tuşuna bastıktan sonra nerede e, bırakmış parçasını vesaire onu görebiliriz. Bak şu an gözükmüyor. Gördün mü? İleride. Oraya doğru gidelim. Sakin sakin gitmek istiyorum. Burada ne var? Kan izleri var. Evet, buradan geçmiş. Başarılı. Çok sağlam.
Reckon I got a ways to go.
Çok iyi. Oradan buraya gitmiş. Yürüyelim. Bir de Q'ya izi takip et dediğin zaman otomatikman böyle bir sırt büküklüğü oluşturtuyor kendinden. Hani çömelme vesaire, kontrol tuşuyla çömelmek istiyorsun. Onu yapmıyorsun. Bak şu an dümdüz yürüyoruz zaten. Evet, burada da bir leş var. Bu leşten sonra zaten karşılaşacağız. Büyük ihtimal sol taraftan gelir diye tahmin ediyorum.
İncelememizi yaptık. Hayırlı işler. Şu an panter gözükebilir bize. Evet bak, sarımtırak gördün mü? Sarı çıktı. Panter oraya doğru gitmiş. Efsanevi panter. Şu an şu an geliyor. Geliyor geliyor. Ya çıkıyor. Geliyor. Aha donma be. Ay. Allah kahretmesin be. Bildirimler de geliyor. Gördüğünüz gibi panteri avladık. Üstümüze de hızlı bir şekilde koştuğundan ötürü kaybettik ama bu lekeler ne lan? Allah Allah. Herhalde tam boynumuza atlarken biz indirdik. Ondan dolayı kaynaklanan böyle bir şey var. Alalım bir. Bir burada birazcık ağaçların arasında gözükmüyor. Neymiş? Giagro panteri. İyi, güzel. Şu açık alana bir gideyim. Atada. Ya bu efsanevi panterlerin, efsanevi hayvanların istersen el şey dinamitle öldür. Herhangi bir parçalanma, herhangi deride sıkıntı yaşamıyorsun. Sana direkt efsanevi e, deri, işte pençe vesaire bu tarz şeyi gösteriyor. Deseni de güzelmiş ama ha. Harbi sağlam duruyor. Şimdi bunu yüzelim. Daha önce denemedim lan şeyi. E, bu şekilde götürüp satmayı denemedim. Eğer bir hayvanı öldürdükten sonra ihtiyacınız yok.
Girl, I'm nearly there.
Herhangi bir üretim yapmayacaksınız. E, bunu hiç soymadan atın arkasına koyup o alıcının kısmına götürürsen, satış gerçekleştirirsen daha yüksek fiyata senden oluyor. Öbür türlü hem e, derisini götürüp hem cesedini götürürsen hani para veriyor ama düşük miktarda para veriyor. Bu efsanevileri denemedim. Bakayım ilerleyen zamanda deneyeceğim. Neyse, dediğim gibi efsanevi panteri aktifleştirmek için bir görev var. O görevi de zaten e, video olarak tekrardan paylaşacağım. Onu tamamlamamız gerekiyor. Takılmazsan sevinirim ama takınıyor. Bununla da alakalı bir bilgilendirme paylaşacağım bakalım. Bir şeyler araştırıyorum. Dediğim gibi efsanevi panter burada. Umarım sizler için yararlı olur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Bugün efsanevi panter için gerekli olan keseli sıçan ve diğer işlemlerimiz için gerekli olan keseli sıçanı <laughs> nerede buluruz? Genelde nerede türer? Ne tarz yerlerde çıkar? Onunla alakalı ufak bir bilgilendirme yapacağım. Ben haritada zaten şu an gösteriyorum size. Bakalım efsanevi değil pardon. E, keseli sıçanı burada bulabilecek miyiz? Kimi zaman çıkabiliyor, kimi zaman çıkmıyor. E, kimi zaman iki yıldız da gözükebiliyor. Yani e, dediğim gibi kısım kısım değişiyor. Genellikle e, keseli sıçanlar sulak bölgelerde, aynı şekilde misk sıçanı var. Yani Türkçe tabirleriyle ne olur?
Onu e, göstermiş arkadaşlarımız ama ne kadar doğru ne kadar yanlış. Çünkü bazen e, yazıldığı gibi araştırma yaptığın zaman çıkmıyor. Bu sebepten ötürü sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi bir koşturalım. Bir bakalım sağa sola. Evet, indik aşağıda bakayım. Bu kenarda yani bulmaya çalışacağız. Ha, bulabiliriz, bulamayız. Karşımıza çıkar. Bunun iki seçenekleri var bir de. Bir hayvanı bulamadığında bir sıkıntı yaşıyorsan oyunu olduğun noktada kaydet. Oyundan çık. Hatta şöyle yaparsın, garanti olur. Bulmak istediğin hayvanın bölgesine gidip ilk önce bir kamp yaparsın. Bir bakarsın gece gündüz sabah işte ne zaman şeylerinde çıkacak bir denersin. Baktın çıkmadı mı? Uzaklaş biraz. Oyunu kaydet. Oyunu kaydettikten sonra oyunu yükle kısmına gir. Kaydetmiş olduğun dosyayı yükle. Yükledikten sonra başla. İlerle, gene aynı şekilde bulunan noktaya kadar git. Bir daha bak. Baktın ki var. Bu şekilde diğer hayvanları da deneyebilirsin. Çünkü oyunu kapattığında tekrar başladığında tekrardan sıfırlama özelliği gerçekleştiriyor. Bu e, sandıklarda baktığın zaman da aynı şekilde. Mesela bir sandığa baktın, e, içinde sana görev dosyası olarak bir belge varsa onu bir daha karşılaşmıyorsun. Lakin altındır, işte e, saattir, paradır vesaire bu tarz şeyleri aldıktan sonra tekrardan gittiğinde, yani yeniden yüklediğinde, oyunu kaydedip yüklediğinde tekrardan oraya gittiğinde tekrardan içinde altın ve para oluyor. Bakıyoruz şu an yok. Koşturmaya devam. Da donmalar gerçekleşiyor, ayar ediyor beni. Yani bunun olmaması lazım. Bununla alakalı bir video paylaşacağım zaten. Yani çıldıracağım derecesinde.
Would you look at that?
Alçık neymiş bu?
That
Kardeş kaşınma bana, kaşırım seni bak. Biz burada bir sıçan arıyoruz. Adamın canını sıkma. Tamam mı? Ucurdurum beynini.
dog don't never like no one but me. Wanna rest up a while, friend?
Biraz dinlenmek ister misin? Ha, bir de şöyle bir şey var. O tarz yerlere gittiğinizde eğer o kişilerle oturup o sırada yanlarına oturup ateş başına oturup konuşma diyalog haline girersen ee, bir şeyler konuşuyor, sohbet ediyorsun. Onlar da var. Onlarla da alakalı da ufak bir bilgilendirme çekerim herhalde. Ya oyunun çok detayı var aslında. Oyun bayağı güzel. Oyun bayağı bir sistemde, iyi bir sistemde gerekiyor. Benim ideal bir sistemim var ama buna rağmen bir kasılma, takılma, donma bunu çözemedim. Bunu ayar oluyorum. Hani ben bunu low'a da çeksem ayarları aynı şekilde gene donma, kasma oluyor. Ben çıldıracaktım yani. Nasıl olabilir? Olmaması lazım.
Olmaması gerekiyor yani. Ama bakalım. Şimdi yok. Şimdi şu köşede bir kamp yapayım bakayım. Belki gece mece çıkar. Çünkü öğlen vakti ya da sabah çıkmıyor olabilir. Her şey olabilir yani. Şey de yapmak istiyorum. Ee, ilerleyen zamanda hayvanların nerede bulunur? Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ki bazı hayvanlar spam oldukları nokta, özel noktalar var. Nerede daha çok türüyorlar. Kimileri mesela yılan her noktada karşılaşabilir ama en iyi yılan avlamak istiyorsan e, bana göre bataklık kısmına gidip suyun üstünde yüzen yılanları alman senin için daha sağlıklı olur. Yani daha hızlı bir şekilde mesela item yükseltmesi yapacaksın. Orada kullanabilirsin. Neyse kampımızı kurduk. Hem konuşuyorum hem kampı kuruyorum. Bir uyuyalım bakalım. Ateşin başında. Ateşin başında çaresiz bekliyoruz. Bekliyoruz ama mix, misk, misk sıçanı çıkacak mı? Bir de konuşabilsem. Ah konuşabilsem. <laughs> Neyse seçtik. Hadi bakalım. Evet. Akşam gece yaptık. Şimdi bakalım etrafta var mı? Bakmak için mouse'un ortasına ya da klavyeden caps tuşuna bastıktan sonra etrafı kontrol edebilirsiniz. Neymiş? Kokarcamız var. Bakın gördüğün gibi rakun var. Yani bunlar hep item geliştirmek için gerekli olan hayvanlar. Her tarafta çıkıyor. Ama ben gene ufak bir bilgilendirme yapacağım size. Bir gezelim bakalım var mı burada? Yok. Yok. Kabane şey galiba ya. Kurbağacık. Sağa gel, sağa gel. Aha bir şey var. Aha ne? Tamam. Keseli sıçan. üç yıldız. Hadi hayırlı işler ama nerede? Tam göremiyorum. Körüm. Bunu yapmamız için ha bunu niye yapıyoruz? Panter için. Bak panter için gerekli bu özellikle. Neden yapıyoruz? Ee, şimdi birazdan zaten oraya bir gideyim. Oraya bir gideyim. Buradan tüfeği bir alayım. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam daha önce öldürdüğüm için tüfek gerekiyor. Bir varalım. Bakalım bakalım nerede? Orada. Aynen. Koştura koştura. Koş yavrum hadi. Bir kar yağar ince ince. Hadi bakayım. Komandonun hali nice. Hadi.
Oyunda su detayı falan efsane ya. Bilerek yürüyoruz. Şimdi bunun uyuması gerekiyor. Bak. Görevler L tuşuna basıp görevler kısmını açıyorsun. Buradan mücadeleler kısmına geliyorsun. Usta avcı kısmına geliyorsun. Diyor ki ölü numarası yapan sıçan öldür. Ölü numarası yapan sıçan sadece kesili sıçan. Baba. Ama şu an hani nasıl ölü numarası yapıyor, izleyeceğiz mi, izlemeyeceğiz mi? Yoksa biz üstüne koştuktan sonra mı kendini ölü taklidi yapıyor, onu görmem lazım. Çünkü tam hatırlamıyorum. Onun için şu an yavaş yavaş gidiyorum. Onu bir yakalarsak. E yakaladık zaten, şu an kaçarı yok da. Bir de hayvanlara dikkat edin. Eğer yakaladıktan sonra, vurduktan sonra hayvan at mat çarparsa bu üç yıldız olsa bile at çarptığı için bunu tek yıldıza kadar düşürüyor. Haberin olsun. Bak şu an mesela izliyorum. Herhangi bir şekilde durma yok. İki tane birden var. Aynen öyle, iki tane var orada. Bak. Koşalım bir de şimdi. Evet. Demek ki üstüne koşunca ölü taklidi yapıyor. Hmm. Hayırlı işler. Şu an Usta Avcı dokuzu tamamladık. Bu efsanevi panter için gerekli olan aşama. Bunu yapmadan efsanevi panter hiçbir şekilde çıkmıyor. Zaten otomatikman söylüyor sana bak. Kilidi açıldı. Efsanevi panter bul ve öldür. Bunu da video olarak zaten e, paylaşacağım. Dediğim gibi efsanevi sıçan sadece panteri yakalamak için değil, genel anlamda yapacağımız olan itemler için de gerekli olan bir parça. Üretim yeri var ya, özel üretim yeri. Oradan gerekli olan itemlerden birisi bu sıçan. Bunu bu noktada bulabilirsin. Gece bulursun, gündüz bulursun. Dediğim gibi oyunu kaydet. Oyunu kaydettiğin oyunu yükle. Akşam yap, gece yap, sabah yap. Bir kovala. Baktın çıktı, yapıştır. Her noktada da çıkabilir. Dediğim gibi. Her dere, her sulak arasında da bulabilirsin. Neyse. Video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.